Herkese yeniden merhaba. Bahçemde bamyanın tohumdan nasıl ekileceğini size daha önce anlatmıştım, paylaşmıştım. Şimdi o bamyalarımız büyüdü ve hasat olgunluğunda geldi. Biz birkaç gündür hasat ediyoruz zaten. Bamya günlük hasat edilir. Bir gün koparılmayan bamya ertesi gün biraz daha büyür ve ticari değeri azalır. Küçük olan bamyalar mutfakta, sofrada daha makbuldür. Bu sebeple bamyalar sabah serinliğinde ve her gün toplanmalıdır. Ben zaten bamyaların bir kısmını toplamıştım. Şimdi diğer bamyaları da toplayacağım. İki gün boyunca topladığımız bamyalardan bir yemeklik bamya çıkıyor. Bu da bizim küçük hobi bahçemiz için yeterli bir ölçek. Şimdi bamya toplamaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu henüz daha çiçeğini açmamış bir bamya. Kapsül halinde, bu toplanmaz. Ama bu çiçeğini dökmüş. Bunu artık toplayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu ölçekteki bamyalar sofrada, mutfakta aranan bamyalardır. Bundan biraz daha büyüdüğü zaman maalesef ticari değeri azalıyor. Ama sağlık açısından çekirdekli bamyalar daha sağlıklı, daha değerli. Görüyorsunuz. Burada bir tane çok küçük var. Bunu yarın sabah toplayacağım. Görüyorsunuz taç kısmında inanılmaz bir çiçek yoğunluğu var. Ve bamya büyüdükçe her yaprağın koltuğundan meyve veren bir bitkidir. Şu şekilde toplamaya devam ediyoruz. Bakın burada dün koparmadığım bamya nasıl büyüdü. Artık bugün koparacağız. Yarına bırakırsak çok daha büyür. Ben açıkçası çok çekirdekli bamyayı sevmiyorum. Bu boy bamyalar benim için en ideal bamyalar. Ve hasata devam ediyoruz. Şöyle çiçekleri ve bitkileri yakından göstermek istiyorum. Bakın burada karıncalar da hücum etmiş ama herhangi bir yaprak bitine de rastlamıyorum. Bamyalarımız sağlıklı. Gördüğünüz gibi. Bakın burada da yoğunluğu güzel bir bamyamız var. Ve bamyalık alanımızı şöyle bir gösterelim. Pazarda en makbul olan bamya çiçek bamyadır. Çiçek bamya denmesinin sebebi bu. Bakın görüyorsunuz henüz daha çiçeğin ucundan dökmemiş. Ve şu şekilde açtığınızda küçücük bir bamya çıkar ortaya. İşte bu bamya çiçek bamyadır. Ve pazardaki en değerli bamya budur. Bakın görüyorsunuz çiçeğin taç yapraklarını henüz dökmemiş. İşte bunlar çiçek bamyalardır. Ve bunlar kurutularak Bamya kurusu haline getirilir. Pazarda hem taze bamyanın hem de kuru bamyanın en makbul hali budur. Gelecek yılın bamyaları için de tohumluk bamya bırakıyorum. Tohumluk bamyaların ilk çıkan meyvelerden bırakılması tavsiye edilir. Görüyorsunuz. Zaten iki, üçüncü yaprak koltuğundan meyve verdi. Diğerlerinden meyve vermedi. Ben de ilk çıkan bu meyveleri tohumluk olarak ayırıyorum. Karşıda da var bir tane. Bunlar benim gelecek yıl için tohumluk bamyalarım olacak. Ve böylece gelecek seneye de hazırlık yapmış olacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü bamya hasatımız bu kadar. İki günde bir toplanılan bamyalarla bir yemeklik bamya çıkartabiliyoruz. Zaten her gün bamya yemeği de yapılmıyor. Dolayısıyla artan bamyaları da kış için hazırlayıp saklıyoruz. Evet arkadaşlar, böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bahçemizden, tohumdan kendi yetiştirdiğimiz bamyalardan yemeklik bamya topladık. Çiçek bamya topladık. Gelecek senenin tohumluklarının ne durumda olduğunu gösterdik ve paylaşımın sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.